Evet, Paşazade çorbamız için sevgili izleyenlerimiz, Paşazade çorbamız için neler kullandık, hangi malzemelerimiz vardı? üç yüz gram kadar dana kıymamız. Geniş bir aile ise biraz daha fazla tutabiliriz. İsterse veyahut da biraz daha düşürebilirsiniz. Tercih size kalmış. Ee, üç yüz gram kadar dana kıymamız, ondan sonra bir adet kuru soğanımız, iki yemek kaşığı kadar galeta unumuz, bir tutam maydanozumuz, bir çay kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, ondan sonra bir adet patatesimiz, bir su bardağı kadar haşlanmış e, nohutumuz var. Nohut tabi miktarını biraz daha sizler fazla da kullanabilirsiniz. bir litre kadar suyumuz, su miktarı da aynı şekilde az veya da fazla kullanabiliriz. üç yüz gram kadar dana kıymamız, ondan sonra e, bir adet kuru soğanımız, iki yemek kaşığı kadar galeta unumuz, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı kadar tuz, karabiberimiz, ondan sonra bir adet patatesimiz, bir su bardağı kadar haşlanmış nohut kullanıyoruz. Ondan sonra hemen bir litre kadar e, suyumuz ve e, sosumuz içinse e, üç yüz gram kadar kıymamız, bir adet kuru soğanımız, iki yemek kaşığı kadar galeta unumuz, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı kadar tuz, karabiberimiz, bir adet patatesimiz, bir su bardağı kadar haşlanmış nohut, bir litre kadar suyumuz. Ondan sonra sosumuz içinse iki su bardağı kadar yoğurdumuz, bir adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı kadar unumuz sosumuz için, iki su bardağı kadar yoğurdumuz, ondan sonra bir adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı kadar unumuz, üzeri içinse bir yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki tatlı kaşığı kadar e, kuru nanemizi kullandık. Geniş bir kabımız içine kıymamızı, soğanımızı, baharatlarımızı ve galeta unumuzu ilave ettik. Onları güzelce bir karıştırdık. Karıştırdıktan sonra ufak ufak kestik. Tepsimizi içine dizdik ve tepsimize dizdikten sonra onu fırına gönderdik. Köftelerimiz yavaş yavaş fırında pişerken biz de tenceremize bize yetecek kadar suyumuzu döktük ve suyumuzu döktükten sonra önceden hazırlamış olduğumuz, haşlamış olduğumuz nohutlarımızı döktük. Nohutlar iyice bir kaynıyor. Ondan sonra patatesimizi, bir tane patatesimizi küp küp doğradık, ilave ettik. Onunla beraber kaynatmaya devam ettik. İyice bir kaynıyor ve biz de kenarda tekrardan çorbamızın terbiyesi için hemen iki su bardağı kadar yoğurdumuz, bir adet yumurta sarısı, yeteri kadar unumuzu döktük. Onu güzelce bir karıştırdık. Az bir suyla beraber açtık. Sosumuz da hazırlandıktan sonra sosumuzu içine döküyoruz. Köfteler pişiyor. Köftelerimizi de içine ilave ediyoruz. Tuzumuzu ayarlıyoruz ve onunla beraber iyice bir kaynatıyoruz. İyice bir kaynadıktan sonra sunum yapacağımız çorba kaselerimize döküyoruz. Ayrı bir kabımıza tereyağımızı ve nanemizi de ısıtıyoruz. Onu da üzerine gezdirdikten sonra çorbamız hazırlanıyor. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. İnşallah sizler de hazırlayıp içeceğiniz çok lezzetli ve çok da güzel bir çorba olmuş olacak.